Arkadaşlar merhaba. Ben Akücü Hüseyin Usta. Akü hakkında bilgilendirme size devam ediyorum arkadaşlar. Önemli bir konu. Sabah kalktınız ve arabada ışıklara kadar hiçbir şey yanmıyor. Kontağı açtınız, kontak yok. Marş bastınız, aküde hiçbir şekilde tepki yok gibi düşünün. Ne yapabiliriz bu esnada? Akü de yani bir kaçaktan dolayı ya da şarj olması aküyü şarj etmeyip aküden yediği için abi akü komple dip yaptığını farz edelim. Bu aküleri arkadaşlar piyasadaki oto elektrikçilerin kullandığı cihazlarla şarj ettirmeye kalkarsanız aküyü olabilecek bir aküyü olamaz hale, yani çalışmaz bir hale getirmiş olabilirsiniz. Getirebilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Bu aküyü arkadaşım voltaj olmadığı için yüksek amper veremezsiniz. Verdiğiniz anda separatör bezlerini yakarsınız. Ne yapmanız gerekiyor? 16 volt 0.50 miliamper, en fazla 1 amper vermeniz gerekiyor akülere kardeşim. Ki bu aküyü siz zarar vermeden tekrar şarj edebilin. Şimdi kurşun asit akülerde abi, araç akülerinde 10 voltun altına düşen aküyü garanti kapsamı dışındadır. Ya da şarj numaranız fazla şarj ediyor. Atıyorum. Yüksek yani 13.80 ile 14.20 aralığı değil de 15-16 volt arası şarj ettiğini düşünelim aracın aküsünü. Separatör bezlerini yakar abi. Garanti kapsamı dışındadır. Biz size diyoruz yani bir senede bir sefer full şarj ettirin. Araç kısa mesafe kullanıldığı için atıyorum şehir içinde işte buradan bir çarşıya gidiyorsunuz veya işte günlük 10 kilometre yapıyorsunuz. Aküler abi eksilttiğini yerine koyamadığı için derin deşarja girer. Bu garanti kapsamı dışındadır. Onun için biz size senede bir sefer full şarj etmenizi tavsiye ediyoruz. Ha bunlara uyun yani. Bunlara uymazsanız aküyü aldınız, sıfır bir akü aldınız, arabanıza taktınız, atıyorum. Arabanın sadece kutup başı artıdı. Geri kalan arabanın her yeri şasidir. Bir yağmur yağar, bir şey olur. Bir yerden kısa devre yapar abi. Senin ruhun bile duymaz. Aküyü sabah bir gelirsin abi, marş yok aküde. Lamba dahi yok. Çekmiştir. Akü garantiye girmez abi. Kullanıcı hatasına sokarlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor abi. 3 günde bir arabayı çalıştırın. Senede bir sefer full, mutlaka full şarj ettirin ama full şarj ettirin derken de 30 amperlik cihazlarla değil yani. Elektrikçilerimizin kullandığı 30 amperlik cihazlar değil abi. Atıyorum akü kaç amper? 60 amper. 6 amperle şarj edebilirsin. En fazla. Ha biz 3 amperle şarj ediyoruz. Çünkü neden? Düşük amperle şarj olan akü daha güzel doyar. 100 amper mesela. 10 amperle abi. En fazla 10 amperle şarj edebilirsin. 5 amperle şarj edemezsin. Ama bizim elektrikçilerimizdeki mantık ne abi? Ben bir cihaz alayım, bütün aküleri şarj edeyim. Olmaz abi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bunlara dikkat ederseniz aküleri daha uzun ömürlü kullanırsınız.
Garanti kapsamında olumsuz vakalarla karşılaşmamak için bu dediklerime uyarsanız sizin menfaatiniz olur arkadaşlar. Herkese ve herkese hayırlı günler diliyorum. Bu da size ek bilgi, kısa bilgi olarak gelsin. Mutlaka 3 günde bir arabanızı çalıştırın. Senede bir sefer aküleri full şarj ettirerek kullanın. Herkese ve herkese hayırlı günler diliyorum.